Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ağabeylerim, İslam aleminin rahatsızlıklarıyla alakalı 6 tane hastalığımız vardı hatırlarsanız. Onların okumaya devam ediyoruz. Bugün 5. kelimedeyiz. Son bir kelime daha kalıyor. Bugün burayı bitirirsek bir sonraki haftaya 6 kalacak. 5. kelime, Meşveret-i Şerriye'den aldığım ders budur. Meşveret-i Şerriye. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Şura suresinde Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Onlar işlerini istişareyle yaparlar buyuruyor, değil mi? Yani şuranın, görüşmenin, karşılıklı fikir alışverişinin ehemmiyetine dair bir derste düşünebilirsiniz. Meşveret-i şerriyeden aldığım ders şudur. Şu zamanda bir adamın bir günahı bir kalmıyor. Bir adamın bir günahı bir kalmıyor. Bazen büyür, sirayet eder, yüz olur. Bir tek hasene bazen bir kalmıyor. Belki bazen binler dereceye terakki ediyor. Bunun sırrı, hikmeti şudur ki, bir günah bir kalmıyor. Mesela ne geliyor aklıma? Benim aklıma direkt sosyal medyadaki faaliyetler geliyor. Mesela bir hadis paylaştınız, bir ayet paylaştınız. 2 milyon insan gördü. 2 milyon sevap olarak yazılıyor mu? 2 milyon kişi okudu. Bir de o yakınlarına paylaştı vesaire. Veya bir fenalık bir şey yaptınız, orada paylaştınız. 2 milyon kişi bunu yine gördü. O bir günah ne yapıyor Mustafa abi? 2 milyona mal oluyor. Bu sadece oradaki mana. Bir ticareti düşünelim mesela. Ticaret. Geçen biz Kırgızlarla Barla'dan gelirken oradakiler şey demişti Mustafa. Türkiye'den Kırgızistan'a, Kazakistan'a gelip inşaat yapan mühendis ve müteahhitlerden oradaki Türkler bina almıyor dedi. Bizden alıyorlar dedi yani. Çünkü diyor çok basit yapıyorlar binaları. Mesela biz dedi, şimdi Türk oradaki inşaatları gördü gelirken. Yani Türkiye'deki kolonlar çok ince diyor. Biz çok daha kalın yapıyoruz diyor yani. Şimdi mesela adamın yaptığı bir hata bak binlere mal olmuş değil mi? Milyonlara mal. Yani bir kişinin yaptığı bir yanlış 85 milyon ne yapıyor? İttiham altına, yani suçlu olarak bırakıyor yani. O yüzden ben kendimden sorumlu, ben yapsam ne olur diyemez bir insan. Yani her koyun kendi bacağından asılır. İşte bana dokunmayan yılan bin yaşasın, yaşasın, böyle şeyler yok yani. Olmaması lazım yani. Hikmeti neymiş? Hürriyet-i şerriye ile meşveret-i meşru'a hakiki milliyetimizin hakimiyetini gösterdi. Hakiki milliyetimiz neydi? Hakiki milliyetimiz Murat abi?
İslam.
İslamiyet milliyetidir. Ecdat hatta Osmanlı'daki nüfus cüzdanlarında ne yazıyor?
İslam.
Milliyeti İslam yazıyordu mesela.
Hakiki milliyetimizin esası ruhuysa İslamiyettir. Ve Hilafeti Osmaniye ve Türk ordusunun o milliyete bayraktarlığı itibarıyla o milliyet, o İslamiyet milliyetinin sadefi ve kal'ası hükmünde Arap ve Türk hakiki iki kardeş o Kal'ay Kutsiye'nin nöbettarıdırlar. İslam kalesinin iki nöbettarı, Araplar ve Türkler. Hoş geldiniz Abdurrezzak abi. İşte bu kutsi milliyetin rabıtasıyla umum ehli İslam bir tek aşiret hükmüne geçiyor. Allah Allah. Umum ehli İslam, yani o İslam çatısıyla bütün Müslümanlar bir aşiretin ferdi gibi oluyor. Aşiretin efradı gibi İslam tayfeleri de birbirine uhuvveti İslamiye ile mürtebit ve alakadar olur. Nasıl ki bir aşiretin mensupları aralarında bir rabıta, bir bağlantı var. İslam aşiretine bağlı olan insanlar aralarında bir rabıta var. Birbirine manen, lüzum olsa maddeten yardım eder. Güya bütün İslam tayfeleri bir silsile-i nuraniye ile birbirine bağlıdır. Allah Allah. Silsile-i nuraniye. Ne anlıyoruz bundan? Mustafa abiye soralım. O bilir bu konuları. Silsile-i nuraniye. Müslümanlar arasında birbirine bağlayan nurani bir bağ, silsile.
Yani silsile abi artan, çoğalan demek.
Evet. Zincir, yani birbirimizi bağlayan. Mesela nedir onlar? Allah'ımız bir, kitabımız bir, peygamberimiz bir, kıblemiz bir, memleketimiz bir, devletimiz bir. Bizi bağlayan birçok ne var? Manevi rabıta var Abdurrezzak abi. Evet. Nasıl ki bir aşiretin bir ferdi bir cinayet işlese, o aşiretin bütün efradı o aşiretin düşmanı olan başka aşiretin nazarında müttehem olur. Bir aşirette bir kişi bir yanlış işlese, bir başka, yani zarar gören kişiye göre o bütün aşiretin fertleri suçlu olmuş oluyor mu? Oluyor değil mi? Güya her bir fert o cinayeti işlemiş gibi o düşman aşiret onlara düşman olur. O tek cinayet binler cinayet hükmüne geçer. Eğer o aşiretin bir ferdi o aşiretin mahiyetine temas eden medarı iftihar bir iyilik yapsa, hani fenalık değil de bir de o fert iyi bir şey yapsa, o aşiretin bütün efradı onunla iftihar eder. İftihar eder. O mesela Bediüzzaman Hazretleri Allah alem Emir Dağı'ndayken yani kendisini gözetlemeye uçaklar gönderiliyor ya mesela. Uçakları görünce ne dermiş?
Nevimle iftihar ediyorum.
Nevimle iftihar ediyorum dermiş. Yani kendi türümle iftihar ediyorum. Çünkü benden birisi yaptı onu diyormuş yani. Allah Allah. Hakperestlik bu işte yani. Kendi cinsinden birisi onu yaptığı için kendimle iftihar ediyorum. Güya her bir adam aşirette o iyiliği yapmış gibi iftihar eder. İşte bu mezkur hakikat içindir ki bu zamanda Hususen 40-50 sene sonra. Şimdi 1910'da bu eser yazıldı fakat istikbalde gibi gözünü 1957 gibi anlaşılıyor. 57 artı 40-50 yapsak hani 2000-2010 gibi. Bu zaman hususen 40-50 sene sonra seyyiye, yani yanlışlar, hatalar, günahlar fenalık işleyenin üstünde kalmaz. Belki milyonlar nüfusu İslamiye'nin hukuklarına tecavüz olur. 40-50 sene sonra çok misalleri gözükecek. Mesela bir şey anlatayım. Hakikaten çok üzüntü verici bir şey. Bizim mesela Türkler, tabi hakiki Türkler böyle yapmaz da böyle daha bir zahirde olanlar yani. Çin'e gidiyorlar. Bir tane fabrikaya ürün ürettiriyorlar. Orijinal bir bandrol bastırıyorlar fakat ürün muadil. Şimdi oradaki adam şunu sormuş. Demiş ki ya siz demiş buraya geliyorsunuz. Domuz haramdır diye yemiyorsunuz. Peki demiş sizin inancınızda yani sahtekarlık helal mi demiş yani. Şimdi bu adamın yaptığı hata bir tek o adama mı has kaldı? 85 milyon insan adam şu an öyle gördü yani. O yüzden bak bir günah, bir hata, bir kalmıyor. Ey bu sözlerimi dinleyen bu Cami-i Emevi'deki kardeşler ve 40-50 sene sonra Alem İslam Camii'ndeki İhvan-ı Müslüman, Müslüman kardeşler. Biz zarar vermiyoruz fakat menfaat vermeye iktidarımız yok. Onun için mazuruz diye özür beyan etmeyiniz. Yani ben bir zarar vermiyorum fakat menfaat veririm diyemez bir insan. Neden? Bu özrünüz kabul değil. Tembelliğiniz ve neme lazım demeniz. Yani bana ne demeniz ve çalışmamanız İddihat-ı İslam'la milleti hakiki İslami ile gayrete gelmediğiniz sizler için gayet büyük bir zarar ve haksızlıktır. Adam diyor ki ben susuzluktan ölürsem dünya bir daha yağmur yağmasın. Kendini düşünüyor. Hastalıklardan birisi de bu. Onu okuyoruz zaten. Yani kendi menfaatini umumun menfaatinin önüne koymak yani. İşte seyyiye böyle binlere çıktığı gibi bu zamanda hasene, yani iyilikler, güzellikler, yani İslamiyet'in kutsiyetine temas eden iyilik yalnız işleyene münhasır kalmaz. Belki o hasene milyonlar ehli imana manen fayda verebilir. Hayat-ı maneviye ve maddiyesinin rabıtasına kuvvet verebilir. Onun için neme lazım deyip kendini tembellik döşeğine atmak zamanı değil demiş. Allah Allah. Yani benim kimseye zararım yok, faydam da yok diyemez bir insan. Salih abi. Kendimizi diyor tembellik döşeğine atma zamanı değil. Hatırlayın diğer tarafta ne diyordu? Ecdadımız olsa şu an bizi görse ne diyecekler? Hey miras yedi yaramazlar diyor. Hayatımızın neticesi siz misiniz diyecekler bize.
Ecdat çalışmış Abdülrezzak abi. Ha siz mesela bize göre daha ileri yaştasınız. Şimdiki nesil sizler kadar çalışmıyor değil mi? Böyle bir şey yok yani. Şimdi sizin daha gerinize gidin mesela. Daha ileriye gidelim. Ecdat bunu diyecek. Hey miras yedi yaramazlar. Hayatımızın neticesi siz misiniz? Ey bu camideki kardeşlerim ve 40-50 sene sonraki alemi İslam Mescidi Kebir'indeki ihvanlarım. Zannetmeyiniz ki ben bu ders makamına size nasihat etmek için çıktım. Belki buraya çıktım, sizde olan hakkımızı dava ediyoruz. Şimdi öyle bir kürsü ki Salih abi, dersin başında siz var mı hatırlamıyorum geçen aylarda, geçen haftalarda. Yani Şam'da Emevi Camii'nde 10 bin kişinin olduğu bir cemaate hitaben konuşuyor bunu. Hutbe veriyor yani. Arasında da 100 tane ehli ilim olan bir cemaat. Zannetmeyiniz ki ben bu ders makamına size nasihat etmek için çıktım. Belki buraya çıktım, sizde olan hakkımızı dava ediyoruz. Hangi davaydı? Bak, sizde olan hakkımızı. Yani bana ne deyip neme lazım döşeğine çekilmek zaman değil dedi ya Mustafa kardeş. Yani biz buraya çıktık ki sizde olan hakkımızı dava ediyoruz. Yani Kürt gibi küçük taifelerin menfaatı ve saadet-i dünyeviyeleri ve uhreviyeleri sizin gibi büyük ve muazzam tayfa olan Arap ve Türk gibi hakim üstadlara bağlıdır. Sizin tembelliğiniz ve füturunuz ile biz biçare küçük kardeşleriniz olan İslam tayfeleri zarar görüyoruz. Hususan ey muazzam ve büyük ve tam intibaha gelmiş veya gelecek olan Araplar. Gelecek inşallah. En evvel bu sözlerle sizinle konuşuyorum. Çünkü bizim ve bütün İslam taifelerinin üstadlarımız ve imamlarımız ve İslamiyet'in mücahitleri sizlerdiniz. Sizlerdiniz. Sonra muazzam Türk milleti o kutsi vazifenize tam yardım ettiler. Hususan değil mesela o Abbasiler 500 sene kadar hilafeti devam ettirmişler. Devamında tabi son dönemdeki istikametten çıkınca ecdat Osmanlı yetişmiş. 500 sene kadar da onlar devam etmişler. Hatta hadiste Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ümmetim istikamet üzere gitse onlara bir gün var. Müteşabih bir hadistir. Yani istikamet üzere gitse onlara 1000 yıl var diyor. Nitekim Abbasi 500 yıl, devamında Osmanlı 500 yıl. Sonra zaten hatta rivayetlerde var. Hilafet-i Osmaniye, yani o ikinci kahraman devlet, o Deccal'in çıkacağı döneme kadar ayakta kalır. Sonra zaten yıkılır manası ilahir. O da bir ara dönem tabii. Çünkü tekrar bir 40 yıllık hakimiyet dönemi olacak inşallah.
Onun için tembellikle günahınız büyüktür ve iyiliğiniz ve haseneniz de gayet büyük ve ulvidir. Hususan 40-50 sene sonra Arap tayfeleri Cemahir-i Müttefikayı Amerika gibi, Amerika Birleşik Devletleri gibi en ulvi vaziyete girmeye esarette kalan hakimiyeti İslamiye'yi eski zaman gibi küre-i arzın nısfında, dünyanın yarısında, belki ekserisinde tesisine muvaffak olmanızı rahmet-i ilahiyeden kuvvetle bekliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri sistemini kimden kopyalamış? Osmanlı'dan kopyalamış. O sistemde yönetiyor şu an kendi devletini. Fakat diyor, istikbalde diyor, İslam devletleri de Amerikavari bir yönetimle inşallah istikbale o 40 yılda olsa hükmedecek. Bir kıyamet çabuk kopmazsa inşallah nesli ati görecek. Yani gelecek nesil bunu görecek. Sakın kardeşlerim tevehhüm tahayyül etmeyiniz ki ben bu sözlerimle siyasetle iştigal için himmetinizi tahrik ediyorum. Haşa, hakikat-i İslami bütün siyasatın fevkindedir. İslami hakikatler bütün siyasetlerin üzerindedir. Bütün siyasetler ona hizmetkar olabilir. Hiçbir siyasetin haddi değil ki İslamiyet'i kendine alet etsin. Ama mesela dedik ya şey olacak inşallah o hakimiyet dönemi. Hani İslami idare sistemi nasıl olmalı? Mesela İslamiyet'teki yönetim sistemi hep konuşuyor. Mesela Cumhuriyet diyorlar, demokrasi diyorlar, şu diyorlar, bu diyorlar, hilafet. Yani İslamiyet'teki yönetim sistemi nasıl olmalı? Bakın mesela saltanat, ecdadımızın başımın üstünde yeri var. Fakat saltanat İslamiyet'e muvafık bir yönetim tarzı değildir yani. Babadan oğula geçiyor ya. Çok muvafık bir yönetim tarzı değil. Asıl olan nedir? Hilafet. Yani o da neyle olacak? Ayeti hatırlayın. Onlar işlerini istişareyle yaparlar diyor ya Şura suresinde. Yani bir halife olacak, altında bir meclis olacak. O meclisin istişaresi neticesi olarak halifeye sunacaklar. Tabi olacak, gerekli itirazını yapacak. Böyle yönetim olacak. Fakat neyle olacak? Liyakatla olacak. Liyakatla. Murat abi. Salih abi. Liyakatla olacak. Bunu kim yapmış? Mesela 4 halife değil mi? Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Neye göre gelmişler? Aralarındaki istişareye göre gelmişler değil mi? Sen geç, sen geç, sen geç manasından ziyade yani en çok layık olan odur diye onu seçmişler mesela. Hatta Hazreti Ömer'e geliyorlar da Ebu Bekir daha layıktır diyor değil mi? Öyle istişare ediyorlar. Yönetim de böyle olması lazım. Yani daha sonra saltanat maalesef liyakattan ziyade ne var? İrsiyet var. Yani babadan oğula geçme var. Adam layık dahi olması devletin başında. Çok uygun bir sistem değil bu yani. O yüzden Cumhuriyet de mesela Bir parça buna yakın bir meclis var. Gerçi şu anki cumhuriyet maalesef şekilden ibaret de öyle bir sistem de yok aslında. Yani meclis sistemi olması gereken bir sistem. Başındaki adama kendi reyleri içine sunacaklar. Öyle olacak yani. Hatta hilafet kaldırıldığında şey düşmüşler. Hilafet TBM yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde münderiştir diyor. Mündemiştir diyor. Yani içerisinde var Murat abi. Yani şu an şey çıksa, meclis çıksa, toplansa işte 500-600 vekil dese ki biz hilafet ilan edeceğiz. Hilafet gelir. Ama kimse bize tabi olmaz. Çünkü şu an o seviye yok yani. Ama o zaman da inşallah gelecek ve yine inşallah bura merkeze bir hilafet olacak. Evet, ben kusurlu fehmimle şu zamanda heyet-i içtimai İslamiye çok çark ve dolapları bulunan bir fabrika suretine tasavvur ediyorum. O fabrikanın bir çarkı geri kalsa yahut bir arkadaşı olan başka bir çarka tecavüz etse makinenin mihakiyetini bozulur. Onun için İttihad-ı İslam'ın tam zamanı gelmeye başlıyor. Birbirinizin şahsi kusurlarına bakmamak gerektir. Burada mesela İslam alemini ve fertlerini bir fabrikaya ve fabrikanın çarklarına benzetti. Şimdi en büyük çark, en küçük çark. En küçük çark dahi olsa o çark zamanla vazifesini yapmazsa Abdurrezzak abi bir süre sonra büyük çarklar da dönmemeye başlayacak mı Salih abi? Başlayacak. Aynen bunun gibi ne diyor? Birbirinizin şahsi kusurlarına bakmamak gerektir. Bakarsan adeta diğer çarka zarar vermiş gibi oluyorsun yani. Eğer diyor kardeşini fena görsen onu diyor cebirle değil belki lütufla ıslahına çalışmak ehli sadakatın mı? Ehli sadakatın şeyinidir diyor değil mi? Onun gereğidir. Bunu da teessüf ve teellimle size beyan ediyorum ki ecnebilerin bir kısmı nasıl kıymetli malımızı ve vatanlarımızı bizden aldılar. Onun bedeline çürük bir fiyat verdiler. Aynen öyle de yüksek ahlakımızı ve yüksek ahlakımızdan çıkan ve hayatı içtimaiye temas eden seciyelerimizin bir kısmını da bizden aldılar, terakkilerine medar ettiler ve onun fiyatı olarak bize verdikleri sefihane ahlak-ı seyyiyeleridir, sefihane seciyeleridir. Mesela, şimdi mesela ne gibi güzelliklerimizi almışlar, kendilerine mal etmişler ve ne gibi kendilerinin çirkinliklerini bize satmışlar. Bizden aldıkları seciye milliye ile bir adam onlarda der, eğer ben ölsem milletim sağ olsun. Çünkü milletimin içinde bir hayatı bakiyem var. Adım diyor kalıcıdır. Ölümsüz olacak diyor mesela. İşte bu kelimeyi bizden almışlar. Ve terakkiyatlarında en metin esas da budur. Bizden hırsızlamışlar.
Bu kelime ise din haktan ve iman hakikatlarından çıkar. Yani ancak ebedi bir alemde tekrar diriltilebileceğine inanan bir insan ben ölürsem öleyim milletim sağ kalsın diyebilir. Dolayısıyla bu ifade ancak imani bir ifadedir. Yani imanın bir gereğidir. İmansız bir kişinin söyleyeceği bir ifade değildir bu Salih abi. Halbuki ecnebilerden içimize giren pis ve fena seciye itibarıyla bir hodgam adam bizde diyor. Bir bencil, kendinden başka düşman adam bizde diyor ki ben susuzluktan ölsem yağmur hiçbir daha dünyaya gelmesin. Eğer ben görmezsem bir saadeti dünya istediği gibi bozulsun. İşte bu ahmakane kelime dinsizlikten çıkıyor. Ahireti bilmemeklikten geliyor. Hariçten gelmiş bizi zehirliyor. Hem o ecnebilerin bizden aldıkları fikri milliyette bir ferdi bir millet gibi kıymet alıyor. Hatırlıyorum bu İstanbul'daki köprüde Japon bir mühendis bir hata yapmıştı, kendi intihar etmişti değil mi? Yediremiyor kendisine. Milletine bir ihanet gibi kabul ediyor. Fakat bu o milletin yapabileceği bir iş değil. İnansızın yapacağı bir iş değil. Yani bizden hırsızlayıp kendilerine mal etmişler. Biz de maalesef neme lazımcılıkla, yani Murat abi bana ne izimle, bana necilikle onların hırsızlamasına müsaade etmişiz yani. Yoksa bu katiyen bu ifadeler bizim milletimize astır yani. Ben ölsem şehidim, ben ölsem diyor gaziyim, öldürsem gaziyim, ölsem şehidim diyor. Böyle bir adamın önünde kim durabilir ki yani? İşte Filistin görüyoruz. Adamlar onca kayba rağmen halen ruhlarını satmamışlar değil mi? Ruhlarını satmamışlar. Maddi olarak ölüyor olabilirler. Fakat manen bütün beşeriyetin fevkindeler vallahi. Halen canlılar, diriler, ruhları dipdiri yani. Peki bu neyin gereği? Çünkü bir adamın kıymeti himmeti nispetindendir. Kimin himmeti milleti ise o kimse tek başına küçük bir millettir. Bir adamın diyor kıymeti takip ettiği yola göre kıymet alır. Diyor kimin milleti, yani kimin himmeti, yani gayreti, fedakarlığı milleti ise o kimse tek başına küçük bir millettir. Bazılarımızdaki dikkatsizlikten ve ecnebilerin zararlı seciyelerini almamızdan kuvvetli ve kutsi İslami milliyetimizle beraber herkes nefsi nefsi demekle ve milletin menfaatini düşünmemekle, menfaat-ı şahsiyesini düşünmekle bin adam bir adam hükmüne sukut eder. Allah Allah. Yani milletini düşünen bir fert 1000 kişi hükmünde. Fakat kendisini düşünen 1000 kişi bir kişi hükmünde. Bu kadar net yani. O yüzden evvela umumun menfaati gelmesi lazım. Hatta bir ifade vardı hatırlayın.
Umuma bakan meseleler şahsi ibadetlerden daha önemlidir yani. Umuma bakan meseleler Salih abi şahsi meselelerden daha önemlidir, önde gelir. Men kâne himmetuhu nefsehu feleyse minel insan li'ennehu medeniyyu bil tab'a. Yani kimin himmeti yalnız nefsi ise o insan değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ümmeti, ümmeti diyecek değil mi? Allah Allah. Hatta o bir meşhur hadis var. Bütün peygamberler duasını Cenab-ı Hakk'a yapıyor da Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kıyamete saklıyor değil mi? Karşısındaki ferdi düşünmek. Sahabelerden hangi haslet vardı? İsar hasleti değil mi? Yani kendisi muhtaç olduğu halde daha muhtaç olan birine vermek. Salih abi. Yani idrakte bile zorlanıyoruz. Ve yu'siruna ala enfusihim diyor ayet-i kerimede. Yani kendi nefislerini, yani başkalarının nefislerini kendi nefsine tercih ederler ayet meali olarak. Nasıl bir şey ya? Muhtaçsın, daha muhtaç biri var. Kendinden ziyade onu düşünüyorsun yani.
Bazen verilen bir zekat tekrar veren kişiye dönüyormuş da.
Verir ya.
Sadaka, değil mi?
Değil mi mesela?
Sadaka zamanı. Veriyor, ona veriyor, ona veriyor, ona veriyor, tekrar ona geri geliyor.
Geri geliyor değil mi? Geri. Zekat var ya, acayip bir şey yani. Kimin himmetin yalnız nefsi ise o insan değil. Çünkü insanın fıtratı medenidir. Ebnai cinsini mülahazaya mecburdur. Hayatı içtimaiye ile hayatı şahsiyesi devam edebilir. Yani kişi, kardeşim ben kendime yeter diyemez. Mustafa prodüksiyon iş yapıyor. Murat abi rentekar işi yapıyor. Mustafa mobilya işi yapıyor. Salih abi dekorasyon işi yapıyor. Abdülrezzak abi bir sürü iş yapıyor yani. Her neyse. Şimdi yani şunu diyeceğim. Yani bir tek bana yeter diyemez ki. Bak burada herkes birbirine muhtaç değil mi? Allah Allah, bak ne diyor? İnsan hem cinsiyle alakadardır. Bana yeter diyemez. Mesela bir ekmeği yese kaç ellere muhtaç? Ve ona mukabil o elleri manen öptüğünü ve giydiği libasla kaç fabrikayla alakadar olduğunu kıyas ediniz. Şimdi yediğimiz bir ekmek. Sofraya gelene kadar öncesinde ne var? Market. Öncesi fırın. Öncesi un fabrikası. Öncesi tarla, harman, çiftçi, toprak, yağmur, güneş. Bak kaç tezgahtan geçiyor Abdurrezzak abi. Giydiğimiz elbise kaç fabrika, kaç işlemden sonra bize geliyor değil mi? O yüzden kişi diyemez ki ben kendime yeterim, ben kendimden ibaretim. O yüzden demek ki o bana ne, yani neme lazımcılık medeni insanın sarf edeceği bir söz değil yani. Neme lazımcılık bir insana yakışmaz. Bir Müslümana hiç yakışmaz yani.
Hayvan gibi bir posta yaşayamadığından. Değil mi? Bir insan diyor mu ben bir tane kıyafet giyeyim, bana başka kıyafete gerek yok. Hayvan gibi bir posta yaşayamadığından, ebnai cinsiyle fıtraten alakadar olduğundan ve onlara manevi bir fiyat vermeye mecbur olduğundan fıtratıyla medeniyetperverdir. Menfaat-ı şahsiyesine hasr nazar eden insanlıktan çıkar, masum olmayan cani bir hayvan olur. Bir şey elinden gelmese, hakiki özrü olsa o müstesna. Evet. Efendim. Yani burada bırakalım inşallah, değil mi? Yani bir kelime daha var ama bu biraz uzun gider. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha.